Ey hak ve hakikat yoluna gönül veren! Kaygılarını korkuya dönüştürüp beden gemini batırmayasın. Tam bir teslimiyetle Hakk'a teslim ol ki gemin selamet yurduna, gerçeklik diyarına ulaşsın. İnsanın beden gemisi kaygılarıyla su alır, korkularıyla rotasından sapar. Rotadan sapan ise haksal diyara ulaşamaz. Bırakın yarının kaygısı yarının olsun. Akıl işlevini yitirip gönül sevgisiz kaldığında, haksal teslimiyet de olmadığında kaygı, tasa artar ve insan ne yapacağını şaşırır. Dünyanın varını elde etmek için seferber olanın kaygısı, elde ettiği şeyleri kaybetme korkusu ile diz bağlarını çözer. Varlığı Hakk'a teslim edense kaygıdan, korkudan, tasadan kurtulup haksal bir keyfiyetle, haksal güzelliklerle yaşar. Geçmişin tasasını yarının kaygısından kurtulmadan Hakk'a teslim olunmaz. Kendisinde Hak'tan başka bir şey olmayanın kaygısı, korkusu, tasası bitmiştir. Onun için Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır: Benim velilerime korku yoktur. Onlar tasalanmayacak, kaygılanmayacaklardır. Yaşam için helal lokmasıyla geçinen, onun için çaba ve gayret içinde rızayı hak ile hareket edenin kaygısı, tasası, korkusu olmaz.